Hayaldi bitti. Asi bir sevdaydı adımız. Yürekleri burkan, içi dolu dolu kanayan yaralarımız mevcuttu. Neşteri kim vurdu ilk? Söylememe gerek yok. Ben sevdim, o peri kızı terk etti. Aşkta vefa, gönüle cefa demektir. Sevgi de sadakat, sevilmeyene ihanet demek. İlkim değildin kabul, lakin son aşkımdın olan. Son bir defa istedim seni kendime. Zira haram oldun gönlümün köşküne. İstediğim bir can mıydı ulan zalim? Sermezsem ayaklarının önüne, bu aşkta adam değilim sevgili. Kimileri adam sıfatında ama içinde adam yok. Aşkı belden aşağı sananlar iki satır şiir bile yazamazlar. Üstelik bu da yetmezmiş gibi onlara kul köle olanlar var. Gel de ölme. Şairim diye söylemiyorum. Bazı nesiller var ki aşkı oyuncak sanıp istedikleri gibi oynuyor. Oysa ki biz sevenler aşkın Z raporunu çıkartmış insanlarız. İnsana insan diye değer veren insanlarız. Son sözüm sanadır sevgili. Artık ne ilkim ne de sonumsun. Sen olsan olsan bu saatten sonra gönlümün dış kapının dış mandalısın. Hadi sana da bana da bu saatten sonra her ikimiz için bu aşka elveda. Hoşça kal sevgilim.